Merhabalar Hazal Hanım. Elvan. Üfleyin, öyle üfleyin. Çekince zaten kopuyor Hazal, biliyor musun? Şu anda onları çektiğin gibi kop- kopuyor onlar. Bak üflüyorsun, uçuyorlar. Göster bana. Harika. Bir tane daha al. Elvan, sen de bir tane al, bana göster. Gel bir bakayım sana. Al bakayım bakayım bana bak. Bak aldığın gibi çekiliyor değil mi Hazal?
Anne. Sağla. Sağla.
Olmuyor. Hadi gelin artık. Yapacak bir şey yok. Olmuyor ama.
Sağla.
Olmuyor değil mi Elvan?
Evet.
Hazal, hadi gidelim.
Ya ben burada oynamak istiyorum. Aa, bisiklet.
Bence yeter.
Hayır. Anne gel. Gel beni salla arkamda.
Tamam, sallarım.
Hemen gel.
Elvan'ı sallayalım mı?
Evet.
Şöyle ittirelim.
Anne arkamda.
Arkandan mı? Hadi hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.